Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz. Four Factions haritası, yine aynı bir harita. Şöyle hemen aşağı inelim. Oo, burada sandık varmış. Ben bu sandığı görmedim önceden. Hop. Allah, bir de burada var. Ben o sandığı var ya görmedim önceden. Evet, şöyle devam edelim. Bir de şunu da alalım. Balta çıkmadı. Şurada balta çıksaydı hemen kırardık. Evet, burada yok. Aynen, sandık da burada. Şöyle şunları da hop toplayalım. Karşıya geçelim diyeceğim de Allah aşkına buradan karşıya nasıl geçeyim? Siz söyleyin arkadaşlar. Allah aşkına söyleyin. Bir tane ok, bloklar, kartopu. Şuradan karşıya geçsek yemin ediyorum bak size yemin ediyorum. Şuradan iki adım atsam lap deyip sırtıma bir tane. Heh, Totoş. Beni böyle var ya sinirlendiriyor. Lan kim atıyor onu? Bir baktım bana doğru geliyor. İnsan arkasına bakar. Biri var mı yok mu bakar. Hiç umrunda değil. Bize doğru ilerliyor. Vallahi kusura bakmasın kimseyi affetmem. Açmış. Aha. Demir seti var, demir seti var. Evet, süper arkadaşlar. Bunu da indirdik aşağıya. Şu paltonu da girelim. Bu adam diyor ki bu nereden vuruyor bana? <laughs> Diyor ki bu bana nereden vuruyor diyor. Ensesine yapıştırdım. İki adam indirdik şu an. Açıkçası maşallahımız var. Aynen şuraya doğru geçelim. Allah Allah, çık çık şuradan. Ya Allah'ım yarabbim ya. Allah aşkına yani. Allah rızası için. Yani hakikaten isyan etmek istemiyorum. Demir set. Elinde diamond şey, balta. Ya şu oyun şunu vermemesi lazım ya. Puan kasıp alıyorlar. Puan kasıp alıyor. Ya vermesin kardeşim kimseye şunları ya. Vereceksen bir tanesini ver. Ya yani arkadaşlar hakikaten haksızlık oluyor yani. Ya şunu şurada veriyorlar. Yani Egg Wars daha mantıklı yani şunun yanında. Hakikaten Egg Wars oynayacağım ama ileride inşallah ileride bir seri çekeceğim. Egg Wars bunun mantığının yanında hakikaten biraz daha iyi. Ya çünkü herkes eşit başlıyor. En fazla eline 3 tane şey veriyor. Obsidian veriyor. Baksana adam demiri çekmiş gidiyor. Ulan tövbe şimdi bir şey diyeceğim olmayacak şimdi herkesin önünde.
Egg Wars'ta 3 tane obsidian verir veya demir verir, hafif gelişir ama baksana adam elinde bilmem ne koşarak gidiyor. Burada hiçbir şey yapamayan insanlar da ondan daha iyi oynasa bile geride kalıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hadi bir bölüm daha şey yapalım, hemen çekelim. Şöyle durdurayım isterseniz, bölüme başladım, ben başlatayım oyunu. Evet arkadaşlar, Pagoda haritasına geçtik. Bu 8 kişilik bir harita. Belki burada böyle adaletsizlik olmaz, biz de çakarız yani. <laughs> Kazanırız. Şurada hemen alttakileri toplayalım. Hemen yandan gelmesinler. Yandan gelirlerse sıkıntı. Hiçbir şey giymeden yukarı çıkalım. Bu haritada çok kazandık. İnşallah yine kazanırız. Ama önceki haritada fark ettiyseniz hakikaten saçmaladılar yani. Yani hakikaten hak yiyorlar yani. Böyle yaparlarsa hakikaten insanlar o haritayı oynamazlar bir daha. Yani şuradan karşıya gidebilsek gidelim. Yani kartopuna yine bir şey demiyorum yani. Biz de atıyoruz, biz de yapıyoruz yani yine. Hadi eyvallah da yani. Gelip de elmas set. Aha, o adam gitti, biz de o zaman arkasından gidelim oraya. İnşallah vurmazlar ya. Sonuna kadar <laughs> yerleştirmesek düşeceğiz gibi hissediyorum, <laughs> yemin ediyorum. Şimdi gidip de o adamı bir kesmek lazım. İnşallah keseriz. Ya niye buradan yapıyorsun yolu ya? Evet orada arkadaşlar, sessiz sessiz gidelim yanına. Nerede o? Allah Allah orada. Ok yemeden adamın yanına girmemiz lazım derken orada. Allah Allah, vuramıyoruz vuramıyoruz. Allah, düştük arkadaşlar yere. <laughs> Bu bölüm de böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.